Ya büneyye, gene yavrucuğum dedi, ekîmis selate ve emur bil ma'ruf. Namazı ikame et, bir de iyiliği emret. Venhe anil münker. Bir de nehy anil münker, yani kötülüğü, yanlışı nehyet, men et. Vesbir ala ma esabe. Başına gelen, sana isabet edene ne olursa olsun ona sabret. Çünkü o Allah'tan geliyor. İnne zâlike min azmil umur. Muhakkak ki bunlar azim gerektiren işler, işlerdendir. Çaba gayret gerektiren işlerdendir. Ve la tusa'ir haddeke linnâsi ve la temşi fil erdi mereha. İnsanlardan kibirlenerek, yanağını çevirerek, yani onlardan yüz çevirerek, yeryüzünde çalım satarak yürüme. Böbürlenerek, kibirlenerek, insanlardan yüz çevirerek, çalım satarak yürüme. İnne Allâhe la yuhibbu kulle mehtarin fehur. Muhakkak ki Allah her kendini beğenmiş ve kendi kendini öveni sevmez. Veksid fi meşike vegdud min sevtik. Yürüyüşünde tabi ol, ölçülü ol. Yürürken tabi olarak yürü. Kibirlenerek, böbürlenerek yürüme. Yürüyüşünde tabi ol. Orta yolu tut, sesini alçalt. Yüksek sesle konuşma. Bağırma, çağırma. Bağırarak konuşma. İnne enkerel esvati le sevtul hamir. Muhakkak ki en kötü ses eşeğin sesidir. Evet, eşeğin sesi yüksek çıkıyor. Konuşman eşeğin sesine benzemez. İnsanlar senin sesinden rahatsız olmaz.
Evet, sesini alçalt dedi, yavaş konuş dedi. Yani sesin, konuşman senin insanlığına yakışır şekilde olur. Evet, Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatiydi bu. Allah onun nasihatini nasıl sevmişse onu bize ayet olarak indirdi. Hikmet verdiğim zat işte oğluna böyle nasihat etti. Bir de bize sorsa siz nasıl nasihat ediyorsunuz çocuklarınıza? Onlara ilk söylediğiniz söz Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayın mıdır? Namazı ikame et, zekatı ver demek midir? Evet, söyledim. Bu ayetler inerken daha zekat farz olmamış. Ona temizlen diyor. Tertemiz ol. Allah için vermeyi öğren. Yürüyüşünde tabi ol. İnsanlardan yüz çevirme. İnsanlara karşı kibirlenme. Sesini yükseltme. Bir de uyarıyor, ikaz ediyor. En çirkin ses eşeğin sesidir diyor.